Yepyeni Brawl Stars videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi, bugün değil de işte P S G Mike turnuvası gelecek. Bu turnuva ne zaman gelecek ee, ve tüm detaylarını, ne zaman gelecek, hangi haritalarda oynanacak falan, tüm detayları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar biz hızlıca videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve e, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi e, böyle sırasıyla videolu anlatım yapacağız. Öncelikle arkadaşlar Brawl Talk'ta bildiğiniz gibi göstermişti. E, P S G Mike, hatta şöyle ekrana gelsin. Aynen, P S G Mike almak için dokuz win almanız gerekiyor. dokuz kere maçı kazanmanız gerekiyor arkadaşlar. dokuz kere maçı kazandığınızda size ödülü veriyor arkadaşlar. Şimdi hangi haritalarda oynanacak biraz ondan bahsedelim arkadaşlar. Evet, ilk olarak Süper Stadyum haritasında oynanacak ve e, jetonlar geri döndü. İkinci olarak Center Stick ve üçüncü olarak Clean Shot haritasında oynayacağız. Ve bildiğiniz gibi e, yani bildiğiniz gibi demeyeyim de artık e, yani bu Brawl Pass'te kademe atlarken jetonlar falan oluyor, onlardan gelecek. Ve şimdi yenilme hakkınız, bu mükemmel bir şey. dokuz kazanacaksınız. dörtte yenilme hakkınız var bunun yanında. Eğer otuz taşınız varsa iki tane daha kaçabilirsiniz yenildikten sonra. Yani böyle mükemmel bir şey arkadaşlar. E, videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şimdi bunun biraz da ne zaman geleceğinden bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle e, Brawl Talk'ta şöyle bir şey denmişti. Ayın sonunda gelecek denmişti. Ancak şu an bir tane turnuva geldi zaten. O yüzden bunun ne zaman geleceğini hiç bilmiyorum. E, şu an bugün günlerden Perşembe. Belki e, bu turnuva e, yani cumartesi günü, pazar günü de gelebilir. Çünkü bu bildiğiniz gibi hep cumartesi pazar günü getiriyorlar arkadaşlar. E, bu şekilde arkadaşlar. Yani ve arkadaşlar son olarak e, sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Gameplay mükemmel bir turnuvası var. Açıklamada katılma linki var. E, YouTube'dan nasıl katıldığını araştırabilirsiniz. E, toplam iki bin beş yüz T L ödül verecekler. Açıklamada linki var. Katılabilirsiniz arkadaşlar ona da. E, kaydolabilirsiniz. Tüm detayları YouTube'dan, videolardan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.